Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kafe Simülatör 1 oynuyoruz. Ben bu oyunu çok sevdim vallahi da. Çok güzel bir oyun aslında. Lan, doğru aç. Ne var burada? Geç şuraya. Yemek yiyek de. Yemek var mı? Bu donutu yiyek. Of, ekmeğe bak. Bunu da yiyek. Tamam. Boşver. Kontrol çok zor. Zor dönüyor ya. Sinirimi bozdu. Karı var mı da bu oyunda? Karımız yok. Maalesef Simülatör 2'de, Kafe Simülatör 2'de vardı herhalde. Kilitli. Gidelim şimdi. Aç lan kapıyı. Çok iyi, çok iyi. Bu adamları dövebilik mi lan? Şamar atamayık ya anasını satayım. Ne biçim kafe simülatörü bu? Oha! Ne pislik oğlum bu. Dur la, açmayayım ben bunu amına. Ne pis pislik bu lan. Oha, bu ne pislik arkadaşlar. Ben burayı Arkadaşlar uzun uğraştan sonra temizledik sonunda. Dur şurayı da alayım ya. Ne kadar pis bir kafe bu. Çok pis. Şimdi burada oturak telefon oynayak. Güzel. Evet, tamam. Ya bu ne ya? Start computer. Yiyoruz. Ne varmış şuna bakacak. Güzel. Games'e bayak bakak da oyun yükleyek. Hepsini alalım. Minecraft. Minecraft alak. La tamam amına, yetmiyor mu size 15 tane oyun anasını satayım. Tamam, çıkalım. Tam bey bu sopasını alak da artistik taslayan olursa anasını yaparız. Tamam. Gelin lan, kapı açık, gelin. Gili gila var burada. Lan buraya sen hayırdır? Sen kime kuşkulandın lan?
Ha? Sen kimsin oğlum? Lan? Fuck. Sen beni tipiye mi attın lan? Tam olacaksınız. Sen hayırdır? Orospular ya. Ne güzel la bunlar. Ne satayım, yemek satayım, seni de öldürürüm. Bak girin şu internet kafeyi de oyun oynayın lan. Tamam, kapatıyorum lan. Kapatayım da porno izlemeye gideyim. Gel lan buraya. Önüme çıkana bin yumruk. Bin sopa. Hayırdır oğlum? İki kişi böyle ölürsünüz. Sen hayırdır? Kime baktın oğlum? Sevgilime mi baktın lan sen? Kızım seni de öldürürüm, adam olacaksın. Bu kim ne lan? İğrenç. Oh oh, çok iyi bir yer burası. Oo, seksicik. Bu karıyı çağırayım yanıma. Ha, bu karıyı ben çok seviyorum. Ya. Bir dakika arkadaşlar. La oyun bug'a girdi. Geldim. Yanımıza çağırıp da para vererek bizi göt sallasın. Oh sevgilim benim. Oh. Oh müthiş. Ne biçim oyun lan? <clears throat> Bu bizim sevgilimiz olacak. Neyse bu kadar yeter sevgilim benim. Döverim bak. 100 dolar ne ama? Bin lira mı alıyorsun sen? Popo sallayıp. Popo sallayıp 1000 lira alıyorum ona.
Lan sen nasıl? Lan zombi olmuş bu. Ha? Birazdan videonun sonunda. Sen hayırdır oğlum, sen bir şey mi çaldın? Ağzına sıçtı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Şunun kafasını takmasını. Bay bay.